Kuruluş Osman'ın yedinci sezonu merakla beklenmekteydi. Yapılan açıklamalara göre dizinin yedinci sezonu yerine Sultan Orhan adında yeni bir dönem dizisi çekilecektir. Ve bu dönem dizisi de Kuruluş Osman'ın devamı olacaktır. Kadroda Mert Yazıcıoğlu, Cihan Ünal, Barış Falay, Bennu Yıldırımlar, Mahsine Merabet, Burak Sergen ve Boran Bey karakterine, Cerkutay Bey karakterine, Gonca Hatun karakterine, Alaaddin Bey karakterine hayat veren karakterlerin yer alacakları söylenmektedir. Ayrıca farklı farklı karakterler ve oyuncular da yeni sezonda dizide yer alacaklardır. Yüksek ihtimalle Sultan Orhan dizisi çekilir ise birinci sezondan başlayacaktır. Fakat Kuruluş Osman'ın yedinci sezonun çekilmesi daha iyi olurdu. yedinci sezon çekilecek ve daha sonrasında da Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde Orhan dizisi başlayacaktır. Orhan dizisinde de Orhan Bey karakterine Kıvanç Tatlıtuğ ya da Aras Bulut İynemli hayat vermeliydi. Fakat Sultan Orhan dizisinin başlaması halinde dizinin beş sezon ya da yedinci sezona kadar süreceğini düşünüyoruz. Ve bu süre zarfında da Orhan Bey karakterine Mert Yazıcıoğlu hayat vermeye devam edecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda bu konular hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.